Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zehirli
Zehirli cips oynuyoruz.
Şimdi biz buraya kırmızı toz biber ve ketçap koyduk.
Ketçap koyduk.
Çok iğrenç gözüküyor.
Şimdi biz de hata yaptık. <laughs> Ben ketçabı dökerken.
Şimdi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kazandım.
Ya.
Sen başla. Çevir.
Baksana.
6 çıktı.
Sonda yiyebilir miyim?
Evet, ye şimdi kenara koy. 4. <laughs> Bitti bile.
Gerçekten bitti. <laughs> Afiyet olsun. Ama 4 falan birden fazla sayı çıkarsa şey oluyorsun, kurtuluyorsun.
Evet. Ay.
<laughs> Tek de kaybettik. Aç ağzını.
Dur hayır. Bekle bekle bekle.
Aç ağzını yavrum.
Biraz biberi.
Oha Miray, hayır.
İstediğimi yaparım.
Bir videoyu çekemedik.